Herkese merhabalar, Onur ben. Ee, otuz dokuz yaşına gireceğim şu günlerde kendime bir güzellik yapmaya karar verdim ve B B Saç Protez Merkezi'ne geldim gördüğünüz gibi. Biraz heyecanlıyım, nasıl olacak, nasıl bitecek tam olarak bilmiyorum. Ee, İnternetten bayağı bir araştırma yaptım ve e, Baki Bey'i buldum. Gerçekten de güzel yorum olduğunu görünce gelmeye karar verdim. Bugün sözleştik. Bakalım şimdi göreceğiz nasıl olacak, nasıl bitecek hep birlikte görelim. Güzel güzel, süper oldu.
Ne düşünüyorsun?
Eline sağlık Baki Bey ya. İyi olacağını bekliyordum ama bu kadar da beklemiyordum açıkçası. Yalan yok.
Rica ederim, ne demek. Bu sefer ama fikir senden çıktı. Ben işte hep istiyorum, gelen kişilere diyorum birazcık böyle değişik bir şeyler isteyin, değişik bir şeyler ama
Vallahi şimdi evet, videolarda ben de duydum farklı model isteyen yok mu diye hemen geldim zaten gördüğün gibi.
bir gör bakalım kendini.
Tabii. Bakıyorum. Gerçekten harika. Ya hiç geçiş yerleri de belli değil. Mükemmel, eline sağlık. Dediğim gibi hani güzel olacağını bekliyordum ama bu kadar da doğal, bu kadar da hani geçişlerin olmayacağı, özellikle de bu kadar kafada hissedilmediğini eee, hiç beklemiyordum. Yani bunu izleyip de kafasına soru işareti olan varsa kafanızda kesinlikle bir şey olup olmadığını anlamıyorsunuz. En çok da ilgimi çeken oldu.
Biz her zaman diyoruz ya, cep yakmayan doğallık perfectus diyoruz.
Yani bir şey yok. Aynen.
Arkadaşlar protez ve peruk e, arasında çok büyük farklar vardı ama maalesef günümüzde artık e, merdiven altı firmalar çoğalmaya başladığı için maalesef perukları da protez e, gibi insanlara dayatıyorlar. Bunu sen çok detaylı araştırmışsın diye konusu açılmışken söylüyorum.
Evet, evet. Ben de uzun süredir araştırmıyordum. Aynen öyle. Aynen.
E, protez saç çok başka bir dünya, peruk çok başka bir dünya. Gerçekten iyi araştırın Onur gibi.
Kesinlikle. Altyapısı çok önemli. İşte zaten Baki Bey'de de biliyorsunuz. Özellikle bu altyapı olayına ben bir yaklaşık bir senedir araştırıyorum. İşte internette vesaire, orada burada biliyorsunuz hepiniz de, siz de izliyorsunuz videoları.
Bu altyapı olayının bu kadar önemli olacağını şimdi tabii kafama takılınca da anladım. Gerçekten kafanızda var mı yok mu? Herhangi bir his yok. Yani şapka takmış gibi bile değil. O kadar diyebilirim size. Hani kafamda bir şey var mı yok mu? Özellikle ilk takıldığı zaman çok hissiyat olur. İşte bir hafta uyuyamazsın. Yok yedi gün kafanı kaşırsın gibi şeyler söylenmişti. Ee, hiç öyle olmadığına iyice sevindim.
Bunları yaşayan çok kişiler var bugüne kadar ama e, arkadaşlar son verdik.
Evet, evet tabii mutlaka kullanılan malzeme kalitesiyle alakalı.
Perfectus sistem diyoruz. Doğallık her yerde diyoruz. Cep yakmayan doğallıksa burada diyoruz. Görüşmek üzere. Hepinizi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Evet, tekrar selamlar. Gördüğünüz gibi uygulama bitti. Bence çok doğal oldu, çok güzel oldu. Ee, kafanızda soru işareti varsa bence artık bir dakika bile beklemeyin. Bir de özellikle bir şey belirtmek istiyorum. Gerçekten kafanızda bir şey var mı yok mu? Böyle bir hissiyat yok. Benim kafama en çok takılan soru burdu, e, buydu. Kafamda bir şey olacak mı, bir hissiyat olacak mı, bir farklılık hissedecek miyim? İnanın hiçbir şey hissetmiyorum ama çok mutluyum. Çünkü artık saçım var, istediğimi yapabiliyorum. Dibi de hiç belli olmadı, alın çizgisi de hiç belli değil. Gerçekten bence bir dakika bile vakit kaybetmeyin. B B Protez'e gelin. Siz de mutlu olun, saçlı olun. Evet Baki Ustam, Toronto'dan selam. Gördüğün gibi B B Protez saçı dünyayı geziyor sayende. Dönüşte yanındayım. Görüşürüz, kendine iyi bak.